Zagor, Kanlı Saldırı. Green Spot'taki zencilerle askerler arasında uzlaşmayı sağlamaya çalışan Zagor, bu amaçla Albay Watford'a giderken Jordan'ın kalleşliğiyle yılanlı çukura düşer. Zavallı Zagor bir de onları insan yerine koyarak onlarla konuşabileceğini sandı. Dostumuz kendi cömertliğinin kurbanı oldu. Lanet olsun! Tanrı şahidim olsun ki en geç yarına kadar intikamını alacağım. En azından bunu yapabilirsin Watford. Şu andan itibaren benim yardımıma da güvenebilirsin. Bundan kuşkum yoktu Jordan. Yürekli bir insan ve gerçek bir dost olduğunu biliyorum. Şimdi biraz dinlensen iyi olur. Ben de subaylarla yarınki saldırının ayrıntılarını görüşeceğim. Dinle Watford. Adamlarına söyle ilk andan hepsini acımadan vursunlar. Düşmanlarımız gerçek vahşi hayvanlardan farksız. Korkma Jordan. Hak ettikleri muameleyi görecekler. O halde yarına, yarına. Evet, yarına bizi bekleyen avın açılışında buluşmak üzere. Hayatımın en heyecanlı avı olacak bu. Ha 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 ha. İki gün sonra Green Spot'taki Zenci köyünde. Bugün arkadaşın gideli dört gün oluyor Chico. Doğru. Ama merak edilecek bir şey yok. Zagor o kalın kafalıları ikna etmek için bazı güçlüklerle karşılaşmış olmalı mutlaka. Dostumun her şeyi sihirli bir değnekle halledebileceğini düşünmüyorsunuzdur umarım. Bak sen, aklına neler de getiriyorsun Bogol. Oysa benim işlerin gidişi konusunda en ufak bir kuşkum yok.
Zagor söz verdiği gibi gelecek. Siz de uzun zamandır beklediğinize kavuşacaksınız. Böylelikle hepinizin istediği olur da arkadaşların bana yürüyen bir biftek gibi bakmaktan vazgeçerler. Karamba, karambita, buraya ayak bastığım andan beri kendimi böyle hissediyorum. He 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 he. Sen çok masal kitabı okumuşsun Chico. Duyduğum kadarıyla yamyamlık Afrika'da hala yaygın olan ve kökü eski dini inançlara dayanan bir çeşit tören. Oysa biz burada yaşayan ikinci neslin çocukları olarak... Alarm! Tanrılar adına ne oluyor? Gami, bu Gami'nin sesi. Alarm, alarm, askerler! Ne? Askerlerim bu taraftan geliyorlar. Ulu tanrılar, emin misin? Bacağımdaki şu yara, bunun cevabı Bagol. Buradan yarım saat ötede baskın yaptılar ve Mibulla ile Abel'i öldürdüler. Oo, hayır. Zagor, Zagor bize ihanet etti. Öyleyse tanrıların gazabı üstüne çöksün. Hayır, olamaz bu. Böyle bir sonuca varmak için acele etmeyin. Bunun kesinlikle bir açıklaması olmalı. Evet, eğer meseleye karamsarlıkla bakmazsanız, yakalayın o beyaz köpeği, tutun. Anne! Al kahr bela! Uf, puf, uf. İşte orada. Yolunu kesin. Artık elimdesin beyaz köpek.
Olur şey değil. Hapı yuttuk. Tanrılar adına yakalayın onu, tutun. Alacağın olsun Zagor. Neden beni bu hallere düşürdün? Bela Allah kar. Tanrı adına onu canlı istiyorum. Ah! Tam o sırada. Ah! Fakat Tanrım, buraya kadar nasıl geldiler? Uh, bunlar başkaları Bogol. Gece biz uyurken çevremizi sarmış olmalılar. Allah kahretsin. Kendinizi savunun savaşçılarım. Kadınlarınızı ve çocuklarınızı savunun. Özgürlüğünüzü savunun. Ah, ha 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 ha, artık savunacak hiçbir şeyin kalmadı kara maymun. Askerler hiç aralıksız ateşi sürdürüyorlardı. Ah! Akaba, Mukan! Hücum! Ah! Zenci düşmanı Jordan'ın hiç acıması yoktu. Ah! Ya! Hücum çocukları, ileri! Acımadan vurun. Habira, koma oh, umala. Yip, ehe, ehe. Zenciler ilkel silahlarla saldırıya karşı koymaya çalıştılar.
Ah! Dayanın çocuklar, bu sefillere efendilerinin kim olduğunu gösterin. Ateş, sakınmadan ateş edin. Merhamet, acıyın bize mavi ceketler. Hayır, öldürmeyin bizi. Ne yazık ki askerlerin bu yakarışları duymayacak kadar gözleri dönmüştü. Pe! Aa! Ertesi gün fakir bir kulübede, haydi iç Zagor, mümkün olduğu kadar çok içmelisin bundan. Etkili bir panzehir meydana getiren yılan saldırıları ve şifalı otlardan yapılmış ilaç bu. Sen, sen adımı söyledin, beni tanıyor musun? Evet Zagor. Giysim bana Malaka'nın anlattığı bazı şeyleri anımsattı. Ayrıca seni uzun zamandır bekliyordum. Ne? Fakat nasıl olur Green Spot'a geldiğimi kimse bilmiyordu. Bu Overset kabilesi komutanı ile aramda olan gizli bir anlaşmaydı. Sadık adamı Malaka bile. Yanılıyorsun Zagor. Ben bir casusluk olayını kastediyorum. Senin geleceğini bana önceden bildiren ne Malaka ne de bir başkası. Her dolunay gecesi tanıştığım kader ilahı İfa'dır. İnsan her geçen gün ölüme biraz daha yaklaşarak yaşarsa öteki dünya ile olan ilişkilerindeki duyarlılığı dev boyutlara ulaşıyor. Ormanın en güvenilmez sakinleri olan yılanlarla inanılmaz bir ilişki kurabilmemin nedeni bu. Oksala, Yansa, Legba ve görünmeyen Afrika'nın diğer ilahları çağrılarıma bu yüzden karşılık veriyorlar. Hmm.
Fakat kimsin sen? Neden bu garip yerde yaşıyorsun? Adım, şey, adımın önemi yok. Kaçan ilk kölelerin buraya sığındıkları andan beri Green Spot halkıyla yaşıyorum. Ve Gine ve Angola gelenekleriyle büyü törenlerini bildiğim için uzun süre topluluğun saygın büyücüsü oldum. Fakat ardından beni mahveden korkunç hastalığın ilk belirtilerinin ortaya çıkması tanrıların gazabının bir görüntüsü olarak yorumlandı. Ve acımasızca kabileden uzaklaştırılarak ormanda ölüme terk edildim. Fakat hangi hastalıktan söz ediyorsun? Bak bana Zagor. Cüzzam ve doğa ne de doğaüstü bilgilerim onu yenmeme yetmedi. Evet, öyle vücudumu yavaş yavaş tüketen onulmaz bir hastalık bu. Ben de, ben de az önce o cehennemi karışıklıkta ölmek üzereydim. Oysa şimdi, hayır az önce değil Zagor, iki gün önce. Ne, iki gün mü oldu? Evet, içtiğim panzehir etkisini hemen göstermez. Ayrıca dün mavi ceketlerin geçişi uçurumun yakınlarındaki bazı otları toplamamı engelledi. Aman tanrım, yoksa askerlerin mi geçtiğini söylemek istiyorsun? Evet, çok çok kalabalıktılar. Hem sonra sen bilincini kaybettiğin sırada ormandan gelen yankılar büyük ama kısa bir çarpışmanın gürültüsünü buraya kadar ulaştırdı. Şu anda Green Spot halkı artık yok. Bundan eminim. Jordan, Jordan, pis alçak. Demek sonunda iğrenç tasarılarını gerçekleştirmeyi başardı ve Albay Watford da bu kaçınılmaz tuzağa düştü. Gitmek zorundayım dostum. Hemen köye koşmam gerek. Gidemezsin Zagor. Henüz iyileşmedin. İçtiğin iksirin seni ölümden kurtardığı doğru.
Fakat zehir bünyende ağır tahribat yaptı ve seni zayıf düşürdü. Hikaye, başarmalıyım. Derhal Bagol'un yardımına koşmalıyım. Varlığım belki hala halkına yararlı olabilir. Hem Chico da orada. Ayrıca Jordan alçağının cezasını vermeliyim. Fakat ne oluyor bana, ben, ben, hay Allah. Çıldıracağım, ayağa kalkamıyorum. Sana söylemiştim Zagor, zehir bünyeni hırpaladı. Fakat, fakat gitmeliyim, mutlaka gitmeliyim. Yardım et dostum, bir şeyler yap. Zagor Tenay, bugün mutlaka bu işi halletmeli. Üzgünüm beyaz kardeş. Halkımın sana borçlu olduğunu biliyorum. Sana yardım etmek için hayatımı bile veririm. Hayatımı. Evet tabii, işte çözüm yolu bu. Dinle beni Zagor, bitkin vücuduna güç vermek için bir çare buldum. Fakat elimden geldiğince bana yardımcı olman gerek. Ben hazırım. Seni dinliyorum dostum. Ne yapmak gerek? İnanmalısın Zagor. Yapacağım şeye tüm benliğinle inanmalısın. Beyaz adam kafanla bu düşünceye karşı çık çıksan bile çağıracağım esrarengiz güçlere ruhunu açmalısın. Bana güvenebilirsin dostum. Gizemli büyü alemiyle ilgili çok olaylara tanık oldum. Hem de bazı şeylere inanacak kadar. Bu yüzden başlamanı istiyorum. İdare gücümü seninkinle birleştireceğim. Peki öyleyse o gün ve Eksu'nun yardımlarıyla vücuduna yeni bir yaşama gücü aktaracağım. Şimdi uzan Zagor ve hiçbir şey düşünme. Hiçbir şey, hiçbir şey. Birkaç saniye sonra ormanın sessizliğini yaralı bir hayvanın acı dolu çığlığı bozdu.
Bunu sakin bir ilahi sesi izledi. Anlaşılmaz bir dilde uzun uzun tekrarlanan eski bir dua. Sonunda anlaşılır sözcüklerle baltalı ilahın kulaklarına ulaştı. Doğa yasalarının nasıl yenileceğini bilen o gün kurbanını aldın. Devamı gelecek sayıda.